GADİR-İ HUM, e, rahmetli Doktor Vail'in dediği gibi e, geliyor işte e, videonun başında dediğim gibi e, Haccetül Veda'ta dönerken oraya vardı mı orada Cibril aleyhisselam iniyor ve ayeti diyor ki e, ey Allah'ın Resulü e, sana ineni tebliğ et veya söyle Türkçesi. Söylemezsen sanki Risale'yi hiç, yani peygamberlik Risale'yi tamamlamadın veya boşa yaptın diye. Dediğim gibi Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem e, bir türlü Müslümanlar hani biliyor onu kabullenemeyecekler. Ve orada dediğim gibi Gadir Hum'da topluyor. Önde gidenleri geri çağırıyor. Arkada gelenler, yani arkada olanlar, onlar yavaş yavaş geliyorlar ve orada toplanıyor. Onların eşyasının üstüne çıkıyor. Herkes eşyası böyle yüksek bir yer yapıyor. Orada çıkıyor. İşte e, soruyor, işte ben size e, peygamber miyim? Evet. Ben size yanlış yaptım mı? Hayır. Ben size örnek bir insan oldum mu? Hayır. Allah'ın risalesini size şey ettim mi? Hayır. Soruyor, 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 soruyor. Ondan sonra diyor ben sizin amiriniz miyim? Evet diyorlar. O zaman üç sefer soruyor ve ondan sonra İmam Ali'nin selamı, selamullahi aleyh mübarek elinden tutup yukarıya kaldırıyor. Diyor ki men kuntu mevlah fe hâzâ aliyyun mevlah. Bu o meşhur cümlesinin ilk başıdır. Ee, yani ben her kimin mevlasıysam, amirisi, yani amirisiysem, reisiysem, bundan sonra yani benden sonra Ali onun amiri olacak. Yani sizin, ben eğer sizin büyüğünüysem benden sonra itaatiniz Ali'ye olacak. O sizin, çünkü sizin büyüğünüz oluyor. Ve tabii ki orada işte Müslümanlar şey edenler oldu. Ve çok enteresan bir olay var yani orada. Dediğim gibi videonun başında e, oradan giderken iki, iki kilometre hemen hemen sonra orada yine Peygamberi sallallahu teala aleyhi ve sellem e, e, şeyde Hariş'te orada öldürmeye kalkıyorlar. Bu olaylar böyle üst üste gelmedi. Neden? Çünkü ondan önce orada Müslümanlar yani artık e, kimisi sevindi, kimisi istemedi. Yani açıkçası söyleyeyim bunu. Yani sahabilerin çoğu istemiyordu Ali bin Ebi Talib olsun. Ben Gadir Hum'dan daha bahsediyorum. Daha bir adım atmamışlar. Hatta o yığınağın üzerinden daha inmemişler yani.
Ee, videonun başında dediğim gibi ilk önce Ömer bin Hattab hemen iner inmez tebrik ediyor şeyler. Sonra o bir sahabeler ve orada işte adamın birisi geliyor diyor ya Resulullah işte din senindir, şey senindir, yani bu ne? Getirdin bu sefer amcaoğlunu mu senden kendinden sonra tayin ediyorsun şey. Bu senden mi yoksa Allah'tan mı? Ya diyor bu Allah'tandır ya, Allah'ın emridir. Orada hemen dönüp böyle gerisine Allah'ım eğer bu dediği gibi senden ise o zaman benim başıma ta, e, taş yağdır. Hemen anında bir taş geliyor tepesinin başından girip affedersin çıkış yerinden çıkıyor ve orada ölüp geberip gidiyor. Cehenneme sevk ediyorlar onu hemen orada. Demek istediğim e, GADİR-İ HUM gerçekten çok olay bir mesele, e, yani önemli bir olaydır, bir meseledir. Böyle kolay değil veya oturup burada şimdi bu yirmi beş otuz dakikada anlatacak bir e, olay değil. Daha da büyüktür. İçeriği daha da büyüktür. Ama herkes kısadan anlatıyor. Herkes kısana, kısadan anlatıyor. Neden? Çünkü istedikleri Ali bin Ebi Talib'in ne kadar şey olduğunu öne çıkmaması. Bu çok önemlidir. Zaten istedikleri o. Zaten diyorlar biz Muhammed'i öldüreceğiz. Ondan sonra gidip e, şey e, Ali'yi de insanların gözünde küçük düşürdük mü ondan sonra saha bize kaldı. Meydan bize kaldı. Zaten hazır idi. Yani büyükleri hazır idi. O şey camisinde Mescid e, Zirar. Onu sonra hemen oradan döner dönmez, Tebuk'tan döner dönmez gitti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem gitti o camiyi yıktı. Çünkü münafıklar yani o kadar şey olmuşlar ki e, yani her yere girmişler. O yüzden ben hep diyorum sahabiler hepsi Müslüman değildi. Kimlikte Müslüman, görünürde Müslüman ama hepsi Müslüman değildi. Bu benim görüşüm değil. Yani şimdi ben öyle anlıyorum tarihi okuyarak veya tarihten şey ederek öyle görüyorum. Ama ben de bunları başkalarından ve onların da delilleri var. Ama bunu kime anlatasın? Yani anlatacak şey yok. Çünkü inanılmaz bir şey. Neden? Ulan bu sahabi böyle miydi? Yani git işine ya. Git işine değil. O Allah Subhanahu Teala öyle diyor. Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem öyle şey. Münafıkun suresi kimde indi? E Medine'de indi Münafıkun suresi. Yani Münafıkun suresi Medine'de indi. Medine'de kim vardı? Hepsi Müslüman değil miydi? Yani Mekke'de inse hadi deriz neyse o zamanlar müşriklerle yaşıyordu değil mi? Ama Medine'de indi Münafıkun suresi. E kimin hakkında indi? E bakın yani Ahzab suresi olsun şey olsun yani bakın orada yazıyor. O hepsi de sahabenin şeyinde indi.
Ama inanması zor. Neden? Çünkü görmüyor. Sağa solu görmüyor. Bunu ben öyle gördüm, öyle bilirim. Hoca öyle anlattı, babam öyle yaptı, dedemden öyle gördüm. Bu kadar. Zor zor.